Arkadaşlar merhaba. Şimdi telefonumuza nanoteknoloji kırılmaz cam yapacağız. Hani internette görüyorduk. Ceviz falan kırılıyor. Bakalım deneyeceğiz sizler için. Belki onun testini de yaparız. Videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi diğer kameraya geçelim. İşlemi sizlere göstereceğiz. Mesela sınırını nerede keseceksin? Tamamen kaplayacağız ya. Mesela sana engel olmam diyor. O zaman
Ben hanımefendiye gösterdim. Buna engel olmaz. Şuradan biter.
daha da uzatamıyor muyuz?
Uzamayız.
Kılıf payı bırak. Eğer uzarsa kılıf onu kaldırır.
Hani başka bir kılıf kullanacağım desem
Hiç problem olmaz.
uzatabiliyor muyuz? Yine mi aynı kalacak?
Uzar. Bu sefer az çok 2 milim falan önce uzar.
Hani ben şimdi şurada mesela mikrofon falan var ya. Şu sınıra kadar yapabiliyor muyuz?
Sınıra kadar gelmez.
Olmaz mı öyle? Neyse tamam.
Olmaz.
Başka kılıf düşünüyor musun? Başka kılıfla şey yapacaksak tamamen uzatalım. O zaman sen bu kılıfa göre değil de hani düz kılıflar var ya. Ona göre yapalım da sana zahmet.
Bence en sağlıklısı olan kılıf paylı.
Bu şekilde mi?
Evet.
Hani bir de düz kılıflar var ya. Bu bazı kılıf, bu kılıf mesela
Yok, onda dik kalıyor böyle. Dik geliyor. Yani mesela buradan direkt geliyor, pat dönüyor. Köşesi küt kalıyor.
ha,
Küt kaldığı için şey yaptırabilir.
buna göre yapalım. Onda da sıkıntı olmaz herhalde.
Çirkin durmaz. Hiçbir problem olmaz.
Tamam hadi yapalım.
Efendim,
Rağmen gidip ikinci el Türkiye'yi getirmiş ya.
sen hangisini istedin de?
Tarafı.
Ha, anladım. Vallahi bilmem nedir.
Bak reklamını yapacağım. Bir şeyler yap buna. İndirim yapacak mısın?
Buna indirim mi? Bedava yapalım ya. <laughs>
Cihazlar burada mı kayıtlı?
Tabii orada kayıt. Hemen bakalım.
Tamamen kaplayacak mı ya?
Kapatacak. Arkana yapalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir 30 lira versen belki.
Oğlum gelen giden para alıyor lan. Para veren yok.
Hangi dükkan gelince halledelim. Tamam, ceviz alacağım da.
Aç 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 şunu.
Açtım.
Belki hesaptan düşerim bana, haberin olsun.
Çek çek cevizler de çek.
Hazır ceviz de geldi.
Ceviz yer misin? Vallahi bak elle kırılıyormuş.
Teşekkürler. Biz telefonun üstüne kıracağız.
Öyle mi?
<laughs>
Tamam. <laughs> Hayır işte.
Sağ olun.
Nasıl görüşürüz?
Hadi sağ ol canım. Yalnız telefonun üzerinde ceviz kırarsak iz yapar. Test amaçlı iz yapar.
Hı hı.
Kullanım daha önce sonra kullanmaya başlayınca da iz
Ha. Artar mı?
artmaz. Hiçbir şey olmaz.
Cam çiziği gibi düşün, öyle iz kalacak.
Ha.
İz kalır sadece.
Neyse ya, onu dursun da şey yaparsın evde.
Bu nanoteknoloji ne demek?
Nanoteknoloji sıvı ile yapılıyor. Bunun üstüne iki damla sıvı koyuyorlar. Böyle eliyle yayıyorlar sıvıyı.
Hmm, hmm. Anladım.
Mavi ışığın içerisine atıyorlar ve hiçbir şeye yaramıyor.
Hmm.
O nanoteknoloji Vodafone 2015 yılında çıkardı. Tutmadı. Şimdi 2020'de tekrar reklamını güzel yaptılar.
Hı.
Gene tutmadı aslında. Bilmeyen kişiler işte reklamını aldanıp taktırıyorlar. Uygulatıyorlar.
Hı.
Bu aynı şey değil mi?
Nano değil. Bu nanoteknoloji değil bu. Ürün nano ama nanoteknoloji değil. Nanoteknoloji demek sıvıyla ve ışıkla kurutulan ürün.
Kaplama. Hı.
Bu sıvı değil, ışık değil. Tamamen farklı. Isıya dayanıklı.
Hı. O tüm kenarları kapladı değil mi? O cam olan yerleri.
Kılıf payı bıraktı. Kılıf payı bıraktı.
Hı.
Ekran koruyucunun bittiği yerde kılıf geliyor. Bunu tümünü kaplarsa kılıf kullanamazsınız hiç.
Sen buna garanti veriyor musunuz belli bir süre? Yani kal.
Valla belli süre garanti veriyorduk. İnsanlarımız biliyorsun, bizim insanlarımız suistimal ediyor. Artık garanti vermiyoruz. Bu zamana kadar yaklaşık daha 4-5 ayda belki inanmazsınız ama 1000'in üzerinde ekran koruyucu kapladık. Bizim hatamızla dönen ilk günlerde 3-4 kişi oldu. İlk 2 haftada makineyi aldığımız alalı. Geri kalan günlerde hiçbir şekilde bizim hatamızla dönen kişi yok. Adam kılıfı takıyor. Sim kart değişikliği yapıyor. Kılıfı bir takıyor. Alttan temas uygulattarak kılıfı takıyor.
Hı.
O yüzden maalesef yapmıyor.
Hı.
Kılıf buradan, yani bu atarsa 4 köşeden atar. Adam ortadan kaldırmış gelmiş.
Hı.
Ortadan kalktı diyor. O yüzden hiçbir şekilde garantimiz yok.
Niye şurada falan ben buradan böyle görünüyor kabar.
Pürüzler var. Onlar el temasıyla zamanındaki geçecek. Yani şunlar geçmezse gel. Problem yok. Yani biz daha fazla tırnak uygulamak istemiyoruz. İz kalıyor.
Şunlarla falan olmuyor mu? Hani o kabarcık bilmiyorum sonra geçiyor mu? Ya o kaldırıyor çünkü ya ben şuna o kadar bu teknolojide yapmadım ama hava kabarcık kaldığı an sonra
Geçer geçer. Bunlarda problem yok. Bunlar hava kabarcı değil.
yani geçtiğini görmedim, tamamen o büyümeye başladı ya onlar.
Bunlar hava kabarcı değil yalnız.
Hı.
Ne o? Ona bakabilir miyim?
Bu pürüz. El sıcaklığıyla temasıyla geçecek. Bak şuraya bak şu an, tamam mı?
Tamam.
Yani biz fazla tırnak kullanmak istemiyoruz. Bu sefer çiziyoruz. Bak şu an bak. Biraz daha gitmiş durumda.
Hani dediğin gibi sonradan şey yaparsa kaybolursa tamam.
Bu şunlar 3-4 günü geçer. Geçmezse gel.
Tamam.
O yönden garanti veririm ama kalkmaya karşı garanti veremem. Yani 2 hafta sonra gelirsen
Ya kalkarsa zaten belli o noktalardan kalkar. Yani diğer taraflardan gayet şey yaptı da.
problem yok. Gelsen yardımcı olurum.
Hani ben bunu dediğim gibi kullanmadım. Önce telefonlara yaptığımızda normal standart cam filminde hava kabarcığı olduğu kendi kendine hani kullanmaya bağlı küçülmüyor, büyüyordu.
O hava kabarcığı altta pislik kalır. O pislik kalır. O pislik kalmadan kaynaklanır. Başka da hiçbir problem olmaz. Şu an işlemimiz tamam.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Elinize sağlık.